Merhaba sevgili arkadaşlar. Leyla'nın Lezzet Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en pratiğinden peynirli gözleme yapacağız. Buyurun başlayalım. Bunun için bir adet yufkaya ihtiyacımız var. Bir yemek kaşığı sıvı yağını koyalım yufkanın ortasına. Güzelce bu yufkanın her yerine bulaşacak şekilde o yağı yaydıralım. Tek bir yemek kaşığı. Peynir harcı e, kullandım ben, tercih e, peynirden yanına kullandım tercihimi. Siz isterseniz patates, isterseniz ıspanak, haşhaş, ne isterseniz yapabilirsiniz. Tam peyniri ortasına gelecek şekilde e, koyalım ve dört bir yanından bütün kenarlarını içeriye peynirin üzerine denk gelecek şekilde katlayalım. Dört köşe kare şeklini verelim. Daha sonra teflon tavamıza bir yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Onu da tavamıza yaydıralım o yağı. İster bir peçete yardımıyla, ister fırçayla. Gözlememizi arkalı önlü güzelce kızarmasını sağlayalım. Dört eşit parçaya böldükten sonra domates, e, biber, e, maydanozla servis yapabiliriz. Afiyet olsun arkadaşlar.